Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir oyunda daha tekrardan sizlerle birlikteyim. PlayStation beşe çıkmış özel arkadaşlar Ratchet and Clank Ayrı Dünyalar oyununa hoş geldiniz. Şu oyunun güzelliğine ve grafiklerine bakar mısınız? Direniş üyeleri derhal en yakın e, giriş testine rapor verin. Bu arada arkadaşlar bu oyunun devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın. Oyun gerçekten çok güzel ya. Vallahi çok güzel. Şimdi sizlerle beraber birazcık e, oynayacağız ve oyunun gerçekten grafiklerine, oynanışına falan göz atacağız. Şimdi oyunumuz Türkçe altyazı zaten görüyorsunuz. V I P bölümüne rapor verin. Eğlenceli olacak. Ee, eğlenceli, evet. Evet, şu anda bir operasyon peşindeyim galiba. Bu arada daha çok PlayStation oyunu istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Evet, şu robotlara baksanıza.
Your suit seems to be working nicely, blending right in.
Ee, giysin güzel çalışıyor. Ayırt etmeleri çok zor dedi. Şu anda sanırım ben bunların e, kılığına girmiş sızdım. İçeriye sızdım. Evet. Bunlar robot. Ben robot değilim galiba. Aha, birini aldım, kaçıyorum lan.
Masterful.
Aha. Aferin. Şimdi oradan çık ve o şeyin şifresini kır. Tamam, bende bu iş. Bende bu iş. Merak etme. Infobot nerede diyor. Infobot'u kaçırdım ya. Infobot kalmadı dostum. Oo. O ne öyle be? Gerçekten o ne öyle be? Aha. Lan. Lan. Lan yakalayacaklar lan. Bir yardım edelim. Hadi geminin hemen ileride diyor. Ben şu anda bir şey çaldım. Ee, ama buna yardım etmeden gitmeyeceğim. Çünkü bunun işini bitirecekler galiba. Lan. Bana bak. Hayır hayır, yapma yapma, ne olur yapma, ne olur yapma. Ne olursun yapma. Aha, ben geldim. Ben geldim. Ne oldu? Korktun mu? Yok, korkmamış. Oy, kafasına ne vurdum be. Ana ne kadar sevimli lan.
Hey, it's okay.
İyisin iyisin.
See?
Hey, her şey yolunda.
Just me.
Ana çok tatlıyım ya. Gerçekten çok tatlıyım.
Rivet?
Evet.
Gotta go.
Şş, gitmem lazım.
It'll help you get home.
Al.
I designed it to be one size fits all, so thank you.
Eve gitmeye yardımcı ol. Standart beden olacak şekilde tasarladım. Yani teşekkürler. Merak etme dostum. Benimle güvendesin. Benimle güvendesin. Seni kurtaracağım. Aa, beni arıyorlar. Bak her yerde afişlerim var. Her yerde afişler var. Beni arıyorlar. Eee... Oo, çok kötü büyük bir şey geliyor. Bu olamaz. Bu olamaz. Aha. Bu da erkek versiyonumuz galiba. Kaptan Kıvarkız. Evet. Metropolis'te Kahramanlar Festivali.
Don't you think it's weird to throw a celebration for us? I mean, we haven't done anything heroic in years.
Aa, bizim için tören yapıyorlar. Aynen. Bayağıdır kahramanca şeyler yapmıyoruz. Yıllar olmuş ya.
Everyone thinks we're washed up. <gasps> Oh, we are washed up.
Ya formdan düştüğümüzü sanıyorlarsa, ya sahiden formdan düştüysek.
Luckily, we will not need to perform any heroics.
Unless you count smiling and waving.
<laughs> Gülümseyip el sallamayı saymazsan diyor bir de ya, utanmadan. Evet, robotumuzu da aldık ve şu insanların önüne çıkalım. Aa, bunlar kim? Bunlar da başka süper kahramanlar galiba.
Ratchet and
Clank. Evet, Ratchet ve Clank. Çok iyi be.
Leslie Quah will be your
Şimdi evet, oyunu, oyun bize sonunda geçiyor. Evet, gördüğünüz gibi oyunun arkadaşlar grafik ayarları var bu arada. Ayarlar bölümünden e, oyunda mıydı? Dur bakayım, bulacağım şimdi. Yok, görsellerde ayrıntılı yaparsanız dört K'da otuz F P S, e, performans ısın, ısın izleme yaparsanız arkadaşlar e, burada da altmış F P S oluyor. Şöyle bir gösterelim. Evet, farkını bakın, burada daha hızlı kayıyor böyle. Burada daha hızlı kayıyor. Ama biz dört, ben dört K oynayacağım. Ben dört K oynamak istiyorum. Neden? dört K bir daha. Dur, yanlış mı girdim lan? Performans. He, ayrıntılı. Ben ayrıntılı oynamak istiyorum. Tamam. Daha güzel olsun grafiklerimiz. Evet. Merhabalar. Oğlum böyle donuyormuş gibi ya. Neyse, sıkıntı yok. Hedefim burası. Merhabalar. otuz F P S oynadığım için arkadaşlar donuyormuş gibi gözüküyor şu anda.
We have a momentous day in store for you, starting with
Bizi çok büyük gün bekliyor. Benimle başlayıp Clank'in ve Ratchet'e vereceği sürpriz bir hediyeyle sonlanacak.
to Ratchet.
Oğlum ben seni bir yerden hatırlıyorum. Sen inanılmaz ailedeki değil misin lan?
Must he tell the entire galaxy?
Oo, bütün herkes duydu valla.
For what?
Oh.
Kesin burada bir şeyler olacak ha. Kesin biri saldıracak buraya.
Front of
Oynamadım, bilmiyorum arkadaşlar. Tören rotasının e, önüne git. Geliyorum.
Starting on planet
Geliyorum. Anahtar ile savur. Aa, şu, buna vurabiliyor muyum? Yok.
Venture.
Tamam. Geldim. Kutular kırılıyor mu? Oy, kutuları da kırabiliyoruz. Tamam. Zıplıyoruz. Güzel. Selamünaleyküm. Burası... Aa, Ratchet'le Clank'ım varım. Buraları kıracağız. Para veriyor mu para? Para vermiyor değil mi? Yok, para vermedi. Tamam. Çarpı ve kare. Güzel. Selamünaleyküm çocuklar. E, ne yapacağız şimdi? Aa, dur, buraya gösteriyor. Tamam, geldim. Şimdi de kahramanlarımız bu tören barikatını aşacak. aşacak. Aşalım. Evet, aşmamız lazım. L iki kare. Oo, tamam. Güzel. Kim unut unutabilir? Oo, silah aldım lan. Silah aldım.
Shooting skill.
Cephane toplamak için cephane kasalarını parçalar. Şunlar cephane kasası mı? Anam, bunlar cephane kasası değil lan. Dur.
Aa, mermim bitti diyor. Ee, tabancamız bitmiş arkadaşlar. Aa, şu mu lan? Heh, cephane aldık. R iki. Gemi bariyerlerini vur. Şunları mı vuracağım? Oy, o neydi öyle? Anam, işte biliyordum. Biliyordum.
This supposed to be a reenactment of?
Bize saldıracaklar. Gelin lan hadi. Düşün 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 düşün.
I do not believe this is part of the show.
İşi bitti, işi bitti, işi bitti. Oğlum oyun çok eğlenceli ya. Çok eğlenceli. Tamam, onun da işi bitti. Arkadan lan. Aa, gemi. Dur lan gemi. Cephane toplamak için cephane kasalarımızı açalım şöyle. Cephane kasalar. Ha, dur ben şuraya gideceğim zaten.
Someone put a bounty on us?
Ee, başımıza ödül mü koymuşlar? Oo, saldırıyorlar. Saldırıyorlar. Lan! Nereye gidiyorum? Oy.
Hope this is not about your gift.
Çok iyiyim. Çok iyiyim. Şimdi ilerle bakayım.
Hurry, we must get to the front of the parade route.
Ee, şöyle tehlikelerden zıplıyoruz. Bunlar balon. Bunları çarpsak da bir şey olmaz ki herhalde. Zıpla. Oğlum her yerdeler. Her yerdeler. Bütün tören yerini mahvettiler ya.
Dear.
Geldim lan. Allah, aşağı düşüyorum. Aşağı düşmüyorum. Düşmüyorum. L iki bir daha. L iki ile ateş kime edeceğim? Kime? Nerede lan? Nerede bunlar ya? Ben niye? Aha burada burada burada. Tamam gördüm. Siz kimin törenini mahvediyorsunuz? He? Var mı başka artist yapan? Aha. Geldim geldim. Geldim. Götür beni.
Smiling and waving, huh?
Beni götür, beni götür. Acil götür.
I bet the Blogs are behind this, or the Cragmites, or...
Oğlum oyun çok eğlenceli ve çok e, aksiyon dolu başladı şu anda. Aha, arkamızdan saldırıyorlar. Arkamızdan saldırıyorlar. Bırak lan beni.
Retired longer than we have.
Hop hop, balonlardan zıplaya zıplaya gidiyoruz şimdi. Beni bırak. Oy. Ne oluyor? İyisin iyisin. Anam anam. Tamam. Selamünaleyküm. Sen düşman mısın lan? Sen düşman mısın? Bana bak. Yo, bu düşman değil. Şu. Aa, köpekler saldırıyor. Ha! Robot köpekler. Robot köpekler. Robot. Ha, tamam, iyiyiz iyiyiz. Bir dakika, şunu vursam ne olur? Ha, bunlar da bomba patlıyor. Tamam. Çok güzel, anladım. Şunları bir kıralım. Güzel güzel. Şunu da bir halledelim. Ee, e, şu an altı yüz iki tane mermim var. Kaç tane mermim var? Bilmiyorum ki. Şunları da bir kıralım. Bombalar bombalar bombalar. Tamam, bunu da al.
Heroes vanquished the enemy.
Kahramanlarımız düşmanı ezik. Allah, aşağı düşüyorum. Allah, görmedim lan orayı. Bir dakika. Aa, bu gemi gibi bir şey. Gemiyi yönlendirebiliyor muyum? Yok, gemiyi yönlendiremiyoruz. Bombalar var gene.
There, glide over.
Geldim. Hop. Oo, uçabiliyorum da ya. Şunları da.
The mysteries of the
Siz bak yine aşağı düştüm. Yine aşağı düştüm. Siz kime şey koy- Bir dakika. Siper al. Bir dakika. Şunu vursana.
monologue prepared
Hiçbir işe yaramadı.
Tamam, o gitti, o gitti. Gel dostum. Onun da işi bitti, onun da işi bitti. Sen de gel, sen de gel, sen de gel. Tamam, bu da gitti, bunun da işi bitti. Çok güzel, çok güzel. Neredesin lan? Ha, sizin o geminizi ben şimdi vurmayacak mıyım? Gelin, gelin, gelin. Gel, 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 gel. Ha, yukarıda mermimiz varmış, üç tane. Tamam, yüz tane. Oha, geliyor. Aha, işi bitti. İşi bitti, sen de gel bakayım. Gel, gel. Gel hele, gel, gel. Oh, o da gitti, o da gitti. Anam, ateş ediyorlar. Şuradan mermi alabiliyor muyum? Bir şeyler aldım ama. Tamam, otuz altı tane mermi aldık. Şunu vur, şunu vur, şunu vur, şunu vur. Tamam, bombaları vurduk. Çok harikayım ya. Oğlum çok harika oynamıyor muyum? Dur, gemiden inip inip duruyorlar. Gemiyi mi vuracağım önce? Anlamadım. Gel bakayım sen de buraya. Şu gemiye bir ateş et. Gemiye ateş et. Aa, köpek geldi gene. Mermim bitiyor, mermim bitiyor. Mermi bitti, mermi bitti. Acil mermi lazım. Şuradan mermi almam lazım. Bir dakika, mermiyi ver bana. yetmiş beş tane mermi, tamam. Neredesin lan? Anam, yeni robot. Aa, ne vuruyorsun lan?
Ship and end this!
Aha, geminin yüzde kırk dokuz canı var. Tamam, vuruyoruz, vuruyoruz. Bu sefer işim bitti. Gemi mermi dinlemem. Tamam. Gel bakalım gemicik. yüzde sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Ne oldu lan? He? Biraz paslanmışım ama fena değil. Oğlum ne fena değil. Muhteşemdik ya. Gerçekten muhteşemdik. Götür beni dostum.
And now, we reach the present of our hero's story.
Götür bakalım. Oyun çok iyi. Vallahi çok iyi.
The last known Lombax, whose kind is lost in another dimension, receive a mysterious gift from
Selam. Selam gençler. Oğlum siz bak bana yoksa tuzak mı yapıyorsunuz lan? Vururum size ha. Sizi vururum. Beni bırak. Tamam.
I had a speech prepared, but considering that our revenge seems to be under assault, I will cut to the chase.
Konuşma yapacaktım ama etkinlik saldırı ee, altında olduğuna göre kısa seçeceğim.
I do not know where I would be without you.
Ratchet, sensiz ne yapardım bilmiyorum.
You are my closest friend, my teammate, and you have given up a lot.
En yakın dostum, ortağımsın ve başkaları için çok şeyden feragat ettin. Çok şeyden, çok.
I have repaired the Dimensionator so you can travel two dimensions and find your family.
Boyutlayıcıyı onardım. Artık boyutlar arasında dolaşıp aileni bulabilir misin? Aa.
No.
Aa.
Well, I...
Ben.
What?
Aha. Hayır.
Doctor Nefarious?
Doktor Nefarious geldi.
Ratchet and Clank! What a wonderful surprise!
Abi bak onarıcıyı aldılar ya.
I didn't expect to see you here.
Lan.
Considering my goons were meant to annihilate you eight minutes ago.
Fedailerimi sekiz dakika önce ben onları yok ettim. Ben onları.
What do you want, Nefarious?
Oh tabi. Ne istiyorsun Nefarious? Aa benim... O ne lan? Aa portal açtı. Portal açtı. Hayır, başka yerlere gitmemesi lazım bunun.
Ratchet, Clank engellemeliyiz. Ayrı dünyalar. Evet. Aha. <laughs> Balık yapıştı.
Instruction manuals anymore?
<laughs> Artık kimse kullanma kılavuzu basmıyor mu diyor. Yanlış yerlere bastın değil mi? E? Aa, ne oldu? Ayva yedin şu anda. Gemisi düşüyor. Gemisi düşüyor. Aha. Koptu, her yerden koptu şu an. Nefarious, nereye gidiyorsun? He, neredesin? Allah Allah. Nereye gidiyor bu Nefarious ya? Onu yakalamamız lazım sanırım. Kötü yerlere gidecek bu. Ha, bütün her yeri koparttı. Bütün her yeri koparttın. Oha. Allah. Allah. Sakin, sakin ol, sakin ol. Seni yakalayacağım. Doktor Nefarious'u takip etmeyin. Zaten kendi kendine gidiyor bu. Aa, buradan gideceğim galiba.
To get the dimension away from Doctor
Geliyorum lan. Boyutlayıcı Nefarious. Aha, orada bir şey var sanırım. Kaya. Oğlum değiştirsene işte.
Yes, and quickly.
O elektriği yedim galiba.
Whatever he has planned, it cannot be good.
O elektrikle ben gidiyorum. Tamam. Nefarious gel buraya. Bırak lan o onarıcıyı. Anam. Koptu koptu koptu. Hayır. Hayır, dur dur. Tamam, iyiyim iyiyim. Şunları vur. Gelin bakayım size, size şöyle bir dalayım şöyle de kendinize gelin lan. <laughs> Hem silahımız hem şeyimiz var. Balyozumuz tamam. Kafası patladı onun. Geldim geldim. Hop. At bakayım şu roketleri. Nefarious'a. Nefarious ne oldu lan? Ee, ne oldu lan? Söyle lan. Ne söyle bakayım. Hayır hayır, sakin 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 ol. İyi misin? İyi misin? Nefarious kaçacak galiba ya.
I should have known Nefarious would try something like this.
Ben de bilmeliydim.
Don't beat yourself up. This'll be just like old times. Come on.
Tamam, eski zamanlardaki
It looks like Nefarious landed somewhere near the train station.
ee, tren istasyonu yakınlarındaymış arkadaşlar.
We should
Demek ki biz de tren istasyonu yakınlarına gideceğiz. Bayan Zurkon'dan silah al. Merhaba. Tüccar yazıyor lan bunda sanki. Ee, cıvataları kullan diyor. Gel bakalım. Kaç paramız var? bin altı yüz on sekiz paramız var. Saçmalı bomba diyor. Gücümüz e, infazcı seri tabanca. Hangisini alsak ya? Güç, o etki alanı e, bomba alalım. Bomba alalım arkadaşlar. Ben bomba istiyorum. Alamıyor muyum? He, tanıtım. Gösteriyormuş. Saçmalı bomba.
Throwing them with your bare freaking
Ha, bu yere ateş ediyor ama ya. Oo, güzel ama. Gayet güzel. Bak oyunda kendi silahlarımızı kendimiz alabiliyoruz arkadaşlar. Oyun hem aksiyon dolu hem e, kendi e, paramızı toplayıp da hem silahlar satın alabiliyoruz. Çok güzel. Tamam yeter ya. Bunu da bunu da göster bana. Bunu da göster. Bu nasıl bir silahmış?
pure power.
The Enforcer!
Bu nasıl? Oy, bu da çok iyi. Bu da çok iyi. Ben saçmalı bomba almak istiyorum. Bombayı aldım. Vallahi aldım.
Excellent choice.
Tamam, excellent choice dedi. Silahımızı aldık. Yeni silahımız hayırlı uğurlu olsun. Gene geldiler. Gene geldiler. Bana bak. Gel lan. Gel lan yeni silahımla. Piu piu. Oğlum bu silahı almasam mıymışım ya? Silah nasıl değiştireceğim? Heh, tamam silahımı değiştirdim şu anda. Tamam, onun işi gitti, onun işi gitti. Gel bakayım sen de. Bık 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 bık. Tamam. Gel bakayım. Tamam, silahı değiştir şimdi. Bomba ister misin çocuk adam? Al bakayım. Oy, ne attım be. Aa, ölmediniz mi lan siz? Ulan nereye attık bombayı? Al bakayım. Tamam.
One more to go.
Bunlar ölmüyor ki. Bunun da işi bitti, bunun da işi bitti. İyi misin? İyi misiniz çocuklar? İyisiniz değil mi? Var mı başka? Tren istasyonu yakınlarındayım işte. Tren istasyonu yakınlarındayım zaten. Bir dakika, şuralardan bir şeyler almam lazım. Oo, bunları ver bana, bunları ver bana. Bunları aldık, bunları aldık. Başka yaratık var mı ki? Sanırım şuralarda başka yaratık. Dur şunları da bir kıralım. Tamam, saçmalı bomba cephanesi. Çok güzel. İyi misiniz? İyi misiniz? Ben şuradan devam edeceğim sanırım yoluma. Biri ateş ediyor. Aha, karşıdan ateş ediyorlar. Karşıdan ateş ediyor. Merak etmeyin, işini bitireceğim bunların. Bunlar bende. Bunlar bende. Tak tak atalım. Tek tek atalım. Tamam, bitti. İşi bitti. Buradan ilerliyoruz şimdi. Anam korktum lan ben üstümüze, üstüme gelince. Tamam. Çocuklar nerede olduklarını bana gösterin. Ratchet ve Clank iş başında. Vaa, Nefarious.
Put down the Dimensionator, Nefarious.
Boyutlayıcıyı bırak Nefarious.
Put down the Dimensionator.
Bırak, boyutlayıcıyı bırakmış. Oldu hemen.
Yeah, right. Today, you will see what losing feels like.
Kapışalım Nefarius'cum. Gel.
It's exhausting.
Yiyorsa gel.
As soon as I figure out these stupid coordinates.
Şu koordinatları sen çözene kadar ben seni mahvederim, merak etme.
Say goodbye.
Elveda deyin. Aha, silah çıkardık. Aa, boyutlayıcıyı vurdum. Boyutlayıcı patladı. Helal lan sana Ratchet. Ama ama oğlum bütün her yerde Allah! Dünyayı lan oğlum bastılar. Bütün boyutlayıcı, bütün geçmişi, geleceği her
What just happened?
We may have a slight problem.
yeri mahvettin.
The bridge is shot!
Bozduk.
There has to be another way across.
Hmm. The rifts are reacting to the face quartz in your glove. Try pointing it at one of them.
Birine doğrultmayı dene. Ne demek o? L bir.
Did you see that?
Aa! Oha!
Very exciting.
Oyunda gerçekten güzel özellikler başlıyor. Allah! Bunlar nereden çıktı gene?
Those things
Tamam, şunu vurabilirmişiz. Niye uğraştım ki o kadar ben? Tamam, şunları da bir kırayım. Gel bakayım sen de. Oğlum. Po e, portallar arası geçişler yapıyorum. Silah değiştir. Neredeler? Neredeler?
I wonder how much Nefarious is paying these guys.
Gösterin bana. Bir dakika, silah değiştir. Lan silah değiştirsene. Bir dakika, silahımı nereden değiştirebilirim? Saçmalı bomba. Ah! Vuruldum, vuruluyorum. Vuruluyorum. Bırakın lan beni. Kafanızı kırmayayım ha, bak bombayı aldım. Sağlık aldın diyor. Tamam. Bir saniye, silahımızı şöyle ben gene bombayı şuna bir geçeyim. Al bakayım sen de şunu. Bir dakika, tabancaya geç. Tamam, işi bitti. Ah! Köpekler geliyor. Köpekler geliyor. Tamam. Onu da şey, köpekler gene geldi. Gene geldiler. Gene geldiler. Gel bakayım. Pardon çocuklar, size yanlış ateş ettim. İşleri bitti. İşleri bitti. İşleri bitti. İyisiniz değil mi? Dur, şunları bir kırmam lazım. Şunları bir kırmam lazım. Ver bakayım onu da. Şimdi nereye gideceğim? Bir dakika. Aha, kapı. Lan! Uçan e, lan!
Pet.
Bırak lan!
Worse than I had imagined.
Oo. Oğlum herkese bir şey oluyor. Her Hayır! Herkes gidiyor. Herkes gidiyor.
Sabotage from above.
Sakin olun, sakin olun. Kurtaracağım sizi inşallah.
Was that a crack?
Aha, onları da aldılar. Onları da aldılar.
Just a very large octopus.
Herkesin işi bitiyor. Gelin takip edin bakayım. Allah! Ne oluyor? Ne oluyor? O neydi ya?
Nefarious' ship! We've got to find a way up there! The taxi
Nefarius'un gemisi orada diyor. Nefarius'un gemisine hemen gitmemiz lazım.
Then we better not miss our ride.
O zaman taksiyi kaçırmayalım mı? Aha, şu, şuna gideceğiz.
Uh, did you rebuild the Dimensionator?
Gel bakayım.
I have, and I know that finding the Lombaxes has always been important to you.
Ee, beni götür, beni götür hemen. Ah Nefarious, ah Nefarious. Neler yaptın Nefarious? E, nereye gideceğiz ya?
Thought perhaps we could go together.
Bir dakika, orada portal açılmıştı galiba.
Now.
Orada portal açılmıştı. E buradan nereye gideceğim? Bir saniye, buradan nereye gideceğim bulamadım ben. Anlayamadım. Nereye gideceğim? Aha. Daha yukarı kaldırdı. Ha, şuraya. Tamam. Buradan da karşıya. Çek onu da. Tamam.
Definitely gonna miss my
L içile de. Aha, hızlı koşabiliyormuşum.
Lombax at the taxi stand?
Merhabalar. Merhabalar çocuklar, nasılsınız? Uzun zamandır konuşmuyorduk. Gel bakayım, seni de bir döveyim şöyle. Tamam, bayıldı bayıldı. İşi bitti onun. Bomba var mı orada? Bomba var mı? Vurayım.
Our ride's here.
O da gitti. Taksimiz geldi. Taksimiz gelsin bir dakika canım. Ben şunları ben bir çıkarayım da. Nerede taksi hani? Ha, taksi burası. Gel götür beni.
Nefarious.
Sıradaki durak Nefarious.
These rifts and Nefarious is Way over his head.
Aa, o ne? Ya hep Nefarious başının altından çıkıyor işte bunlar ya. Neden böyle yapıyorsun ki? Aha. Selam canlarım, nasılsınız? Bu ne?
Missus Zurkon is eager to see your selection.
Aa, pa- paramız var. İnfazcıyı da alalım. İnfazcı silahını da alalım.
Missus
Tamam. İnfazcı silahı da bende.
Back.
Yarım tek namlu, e, çift tek namlu. Anladım. Anladım. Bu iş bende. Bu iş bende. Şunları bir kıralım. Tamam. Paralar veriyor arkadaşlar onlar. Ben şuraya beni götürsene. Hop. Merhabalar çocuklar.
Did Doctor Nefarious resurface after all these years take over the universe?
Pompalı. Var mı başka isteyen? Gel. Gel gel. Ne oldu?
I kinda wish he was doing a worse job.
He? Şunu da vur. Dur, Siri açıldı. Siri'yi kapatayım. He. Başka başka isteyen başka. Anam. O ne lan? Senin kafanı kırarım ha. Senin de kırarım. Bunlar ölmüyor ki. Tamam. Bunu da al. Güzel. Güzel. Ne? Neredesiniz? Aha, portal açıldı orada. O işi bitti, işi bitti. Şunu da işini bitir, şunu da işini bitir. Tamam. Bayağı mermimiz var. Mermimiz yeter, mermimiz yeter.
Poor bus.
Dur lan. Tamam. Anam köpekler geldi gene. Gene köpekler geliyor. on canım var, yedi canım kalmış. Oha, seviye atladım lan.
Nice work, Ratchet.
Tamam.
Couldn't have done it without you, pal.
Sağ ol canım.
All right, now let's get to Nefarious.
Nefarious. Düşmüşsün. Gel bakayım seninle bir kapışalım Nefarius'cum.
Is what I get.
Ya Nefarious.
Assistant paid paternity.
Quickly,
Gel bakayım şimdi Nefarius'la savaşacağız arkadaşlar.
use the Dimensionator.
Aa, bir dakika.
We must lower his defenses.
Ateş ateş. Bir dakika, başka silah. Ee, saçmalı bomba atalım ona. Allah, bu Nefarious beni mahvedecek. Bomba at, bomba at. Bomba at, bomba at. At bir tane daha. Ama bu Nefarious beni öldürecek böyle giderse. Al bakayım sen şunu.
Toad,
Bir saniye. Ben şu ben şuraya gitsem.
unpleasant.
Ha, şunları kır. Ya bir böcek, bir kurbağalarımız eksikti. Bir kurbağamız eksikti gerçekten. Şunları ver. Tamam. Bir saniye, şunu da ver. Gel gel gelin gelin, hadi gelin. Hadi gelin, ağzınızı burnunuzu kıracağım şimdi. Neredesin Nefarius'cum? Oğlum seni bitirdim oğlum. Seni bitirdim Nefarious. İşim bitti lan. İşim bitti oğlum. Benden kaçamazsın. yüzde elli. Hadi. Haydi Nefarious. Bütün gücün bu mu? Şuradan biraz mermi almam lazım canım. Bir dakika.
He is his defenses.
Sağlık aldım. O sağlığım doldu, çok güzel. yüzde kırk beş. Aa, canı gitmiyor. Canı gitmiyor Nefarius'un. Gelin bakayım.
Meeboids.
Mermi bitti. Mermi bitti. Lanet olsun adamım.
Where did Nefarious find these?
Alın bakayım. Sen de al şunu.
Say my ultimate to fruition.
Kaçın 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 kaçın. Al bakayım.
How many times have we heard that?
Şuraya beni bir götürsene. Merhabalar.
No, it doesn't matter.
Ya bunları ateş etmeye hiç gerek yok. Bunları böyle vuralım değil mi? Aynen, bunları böyle direkt vuralım. Doktor Nefarius'u indireceğiz inşallah. Aha, bir tane bana vurdu. Bana bir tane vurdu. Dört tane bombamız var. Gel bakayım. Ah bak yine lazer atıyor. Al bakayım sen şunu. Vurduk. yüzde otuz, yüzde yirmi sekiz. Bomba bitti, bomba bitti, lanet olsun. İnfazcı silah, infazcı silah. Yakınlaşmam lazım. yüzde yirmi altı. Bir dakika, şunu bir kırarsam mermi verir mi?
Pain.
Oy, bu çok kötü oldu, bu çok kötü oldu. Bu çok kötü oldu. Canı çok az, canı çok az ama. Ha kaçtım. Oğlum nasıl kaçacağım ben bunu? Beni, beni takip ediyor bu. Aha, tabanca mermisi almışım. Haydi şunu öldürelim artık, ne olursun ya. yüzde yirmi, on dokuz, on sekiz, on dört, on üç, on iki, on. Hadi lan, haydi. Haydi Ratchet. Haydi oğlum. İşte bu. Doktor Nefarious.
You think a crushing defeat is all it takes to stop me?
Ne oldu?
I mean,
Ee, evet.
Well, think again!
Çok beklersiniz mi?
We're going to a dimension where I always win. So you know how it feels.
Daima kazandığın bir yere mi gidiyorsun? Hayır. Doktor Nefarious kaçıyor. Kaçtı. Evet, Doktor Nefarious kaçtı. Beni nereye götürüyorsun lan? Lan beni bırak. Oha, nereye geldik?
the dimensions are terribly.
Nerelere geldim ya? Allah, aşağı düşüyorum. Aşağı düşüyorum. Olamaz. Boyutlardan boyutlara atlıyorum şu anda. Aha.
Well, it is certainly not good.
Dina, din, de, aa, dinozor. Şimdi nereye gidiyoruz? Oha, robotlar dünyasına geldik.
Beats me.
Ben hiçbir şey yapamıyorum arkadaşlar şu anda. Kendisi gidiyor. Beni fırlattı, beni fırlattı gördüğünüz gibi. Kraken, Kraken'e geldik. Aha. Selam canlarım. Merhabalar.
Get off me, ship!
Gemim, gemim, <laughs> gemimden hemen in diyor. Hepinizi patlatırım. Allah, onlar beni patlattı galiba. Ortalık iyice karıştı. Beni oradan oraya, oradan buraya, buradan oraya, şuradan oraya gönderip gönderip duruyorlar.
Ah, go.
Oh be, ne rahatladım ya. Nefarious.
Do it! Oh, what is this? What's with all the neon?
Niye her yeri şaşırıyor? Oğlum bu Nefarius'u sevdim ha.
Where you lose.
Nefarious. Aha, Nefarius'un işi. Nefarius'a gene mi dalıyoruz?
Ratchet, the Dimensionator.
Aha. Hayır. Hayır. Tamir et onu. Aha, patladı. Bütün dünya gitti arkadaşlar şu an. Bütün dünya gitti. Her şey Doktor Nefarius'un altından çıkıyor.
Ratchet?
Aha.
Oh dear, my arm.
Clank.
And no, the Dimensionator, it...
Kolu yok. Hayır.
What have I done?
Ne yaptım ben? Evet, boyutlayıcıyı niye tamir ettin ki? Aha, şey geldi.
Someone with a Lot of questions. Let's go for a ride.
Ee, ben geldim.
Yeah.
Bir gezintiye çıkalım. Evet.
Wait, I have to find my
Ratchet kayboldu. Şimdi bununla devam edeceğim yola galiba. <laughs> Rivet'le. Aa, Nefarious.
Uh, well, um,
Aa, Nefarious nereye geldi lan? Aa, selam duruyorlar lan.
It's me? It's me!
<laughs> Oğlum kral olmuş Nefarious. Helal lan sana Nefarious.
I am the winner!
Aha. Tamam.
Emperor Nefarious, you have returned early from your conquest.
İmparator Nefarious diyor. Fetihten erken dönmüşsünüz diyor. Vay.
Emperor!
Emperor. Ne oldu lan? E, seviniyorsun. Vallahi helal olsun sana Doktor Nefarious. Ama ben senin ağzını burnunu kıracağım. Merak etme. İşte bu. Çok gülmeyin lan. Çok gülmeyin. Ratchet, Clank, ayrı dünyalar. Oyun daha yeni başlıyor. Yarım saattir oynuyorum. Ama oyun mükemmel arkadaşlar. Gerçekten mükemmel. Şimdi oyunumuzun ilk bakışını, ilk incelemesini yaptık aslında. Oyunun grafikleri falan çok güzel. Oynanışı çok güzel. Oyunu çok beğendim. Aksiyon dolu. Ee, yavaş yavaş bu videomuzun burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekrana çıkan diğer tıklayabilirsiniz. Çok güzel videolar. Bu oyunun gerçekten devamını gelmesi istiyorsanız seri halinde e, güzel bir like bekliyorum sizden.